Böbreklerinizi tuz mezarlığına çeviren beş ürün. Birincisi kırmızı et ve sakatatlardır. Özellikle işlenmiş olan yani salam ve sosis olanlar. İçlerinde böbreklere çöken ve kristalleşen ürik aside dönüşen çok fazla pürin bulunur. İkincisi yağlı süt ürünleridir. Kendi başlarına faydalıdır fakat peynirden, kremadan ve sütten gelen kalsiyum fazlası özellikle magnezyum ve su eksik olduğunda idrar yollarında birikebilir. Üçüncüsü çikolatadır, kuruyemiştir, ıspanaktır ve haşlanmış pancardır. Bunlar oksalat bakımından zengindir ve böbrekte en sık kalsiyum oksalat taşları bunlardan oluşur. Dördüncüsü gazlı ve şekerli içeceklerdir. Asit baz dengesini bozar ve böbreklerin yükünü artırır. Ve beşincisi kahve ve alkoldür. Vücudu susuz bırakırlar, bu yüzden tuzlar yoğunlaşır ve kristalleşmeye başlar. Muhtemelen kırk yaşından sonra vücudunun daha sık sorun çıkardığını fark ettin. Mide yanması, şişkinlik, kabızlık, gurultu, fazla kilo, yükselen tansiyon ve şeker, giderek azalan enerji tanıdık geliyor, değil mi? Biliyorum, bu sorunlar hayatını zorlaştırıyor. Bolotov Merkezi'nin bilim insanları özellikle kırk yaş sonrası bu problemleri hızlıca çözmeye yardımcı olan eşsiz bir yöntem geliştirdi. Şimdi ne yapman gerektiğini öğren. Yoruma evet yaz. Bu yöntemi sana kişisel olarak anlatalım.